Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzay gemisi yapacağız. Evet. Müthiş müthiş konular geliyor ya. Ben böyle ben böyle konuları çok seviyorum. Müthiş müthiş konular geliyor. Müthiş hem de. Aklımda olanla bu uzay gemisi olmayacak gibi. Ve en kötüsü benimki olacak. Yok şöyle olmasın. Şöyle. Şöyle yanlarını kaplayalım bari. Evet arkadaşlar, bu arada abone olmayı, like atmayı sakın sakın ama sakın unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz böylece. Şimdi menü. Evet, menü yaptık. Yok yok dur. Şimdi evet şöyle. Şu beyaz camla da. Ölür kalır Steve şimdi. Evet şöyle. Ne yapsam acaba başka? Ve arkadaşlar şöyle diyeyim. Çok kötü oldu. Müthiş kötü oldu yani. Bir şey daha deneyeceğim. Dışarıda köpekler avlıyor, çok güzel. Mis. Nice.
Ben ne, ne yaptım ben bile bilmiyorum. Ama uzay gemisiyle ne alakası var herkes diyecek. Şu an yer çekimsiz hava sahası yapmaya çalışıyorum. Bakın yer çekimsiz. Şaka yaptım. Böyle şakalar olmaz olsun değil mi? Şimdi şunları şuradan ayıran belki bir şey olmalı. Daha yüz saniyem var. Rahat yaparım. yüz yirmi saniye güzel. yirmi saniyede şuraları tamamladık. Ve arkadaşlar videolar gelemeyebiliyor işte. Sıkıntılar falan çıkıyor. Haberiniz olsun. Şimdi buraya yer çekimsiz hava sahası. Ah orayı bir kırabilsek var ya. Bu yani. Şu. Dur zaten yapayım. Tamam hadi. Ne yazsınız yazsın. Şuraya da.
Evet, T olanlara. Yarın T yok var ama ben girmiyorum çünkü seneye gireceğim. beş, dört, üç, iki. S A yazdım, bitti. İyi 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 bu. Ama uzay görüntüsü pek verememiş sanki böyle ay görüntüsünü. Onu da bayrağı dikmiş. Bayrağı çok büyük şey yapmış ya. Evet benim. Tabelalar okuyun, tabelalar okuyun okuyun. <laughs> Adam oyundan ayrıldı. Mermi gibi dışarı çıkabilseydik keşke. A S Melek A S A S Melek tarafından yapılmış bu arkadaşlar. Hı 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 bir keser misiniz? Ya ben niye geldim? İnek mi öyledi? Ayak sesleri. Kardeş bu U F O. Ve arkadaşlar. Hep arkadaşlar deyip deyip duruyorum. Bu neymiş? No. Ne yapmış arkadaş hiç anlamadım ama. Ve arkadaşlar hep böyle deyip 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 duruyorum ya. Uzay gemisi. Kısaca uzay gemisi. Orada mı ne? Kısaca uzay gemisi. Kısaca uzay gemisi. Müthiş. Öyle uzay gemisi yok bir kere. Ve demir kapıyla buraya girsen ölürsün yani. O bir tanesi pembe gördüm <laughs> elimde. O stok hep kötü şeyler yap da ben beni geçiyor ya. Kardeş yine U F O yapmışsınız. Uzay gemisi U F O'yu mu karıştırıyorsunuz?
Kim zırh giydi? Ha, adam oyundan çıktı. Böyle gemi yok ya. Evet arkadaşlar, adam müthiş dedim. Dördüncü olduk. bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, bugünlük bu, bu kadar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ama özellikle abone olmayı unutmayın. Güle güle. Hoşçakalın ve bay bay.